Muhabbet hissini çok büyük değeri olan cennetin kapılarının açılmasına, Allah'ın rızasına ulaşmaya vesile olabilecek olan muhabbet hissini israf ederek zulmetmemek için nelere dikkat etmeliyiz? İnsanda sonsuz, nihayetsiz sevmek kabiliyeti vardır. Sonsuz sevilmeye layık olan Allah'tır. Kainatı önümüze açan, kabirden sonra bizi dipsiz karanlık kuyuya atmayıp bu dünyadan daha güzel olan ebedi hayata alacağını vaat eden Allah'tır. Sevdiklerimizi yaratan Allah'tır. Ve o sonsuz sevme kabiliyeti ancak sonsuz sevilmeye layık olan sevildiğinde adil kullanılır. Yoksa israf olur. Nasıl? İnsan Allah'ı unutursa, sevmenin mahalli olan kalp de sevdiğinden ayrılmak istemiyor. Sevdiğiyle hep beraber olmak istiyor. İnsan o sonsuz sevme kabiliyetini eşyayı, bahçeyi, insanı, telefonu, arabayı sevmekle kullanırsa sevdiği şeyler her an elinden çıkabilir veya kendisi o sevdiği şeylerden her an ayrılabilir, ölüm gelebilir. İşte o her an sevdiklerinin kendisini terk etmesi sonsuz sevme kabiliyetini Allah'tan başkasına kullanmış olanın kalbini yakar. Sevmek çok tatlı bir nimet. Allah bize sonsuz sevme kabiliyeti vermiş. Fakat doğru kullanmalıyız. İnsanda sonsuz sevme kabiliyeti vardır. O halde doğrudan doğruya Allah'ı sevmeliyiz ki sevmek hissi adil kullanılmış olsun. Allah'ın yarattıklarını Allah için sevmeliyiz.